Huzurum kalmadı
Huzurum Kalmadı,
fani dünyada.
Sabahçı Kahvesi,
Bense yine uykusuz.
Bana da Söyle,
Yüreğin ince ince sızlamadı mı?
İçim Yanar
İçim yanar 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 yanar.
ve daha yüzlerce unutulmaz şarkı.
Bir garip ölmüş de yasına gel.
Yüz binlerin katılımıyla gerçekleşen Gülhane Parkı konserleri.
Sana koşmak isterim, derman yok dizlerimde.
Milyonların sinemaya koştuğu filmler.
Bir gün gitsen bile hatıran yeter.
Besteci, söz yazarı, yorumcu, oyuncu, milyonların Ferdi babası Ferdi Tayfur, 79 yaşında hayata veda etti.
Her şey bitti derken kahrolmadınsa.
Önce Antalya'da tedavi altında olduğu hastaneye hayranları koştu.
İçim yanar yanar yanar.
Dede, oğul, torun, nesiller hayatını kaybettiği hastanenin kapısında ona onun şarkılarıyla veda etti.
Hatıran yeter, hatıran yeter.
O anlara da tıpkı 1993 yılında Gülhane Parkı'nda Ferdi babalarını dinlemeye gelen 200 bin kişinin ruhu sirayet etmişti.
Canım yanar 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 yanar.
İbrahim Tatlıses'ten Tarkan'a, Ajda Pekkan'dan Hülya Koçyiğit'e, Cem Yılmaz'dan Seda Sayan'a, ülkenin en ünlü isimleri bir kez daha Ferdi Tayfur'un etrafında buluştu. 33 yıl boyunca hayat arkadaşı olan Necla Nazır, Tayfur'la vedalaşan ilk isim oldu.
Seni de alıp gitti bu şehrin geceleri.
Filmleriyle, şarkılarıyla binlerce insanın hayatına dokunan sanatçıya en dokunaklı vedayı yapanlardan biri de Mahsun Kırmızıgül'dü.
İçim yanar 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 yanar.
Çocukluğumdan bir parça kopmuş gibi hissediyorum. Son Sabah filmini izledikten sonra günlerce etkisinden çıkamamıştım. Şarkılarıyla acımıza ortak olan, filmleriyle bizi büyüten o büyük usta artık yok. O sadece bir sanatçı değil, dertlerimizin sesi, umutlarımızın tercümanıydı. Hayatın hüznünü ve umudunu onun sesiyle öğrendik. Şimdi bir de vedayı öğreniyoruz. Güle güle büyük usta.
Bir gün gitsen bile hatıran yeter.